Bugün niye buradayız? Ee, üç, üç Aralık Dünya Engelliler Günü dolayısıyla birikmiş sorunlarımızı e, haykırmak için ve e, e, engelliliği yaratan nedenleri tekrar e, dile getirmek için, özellikle güncel savaş boyutuyla sorunun altını tek çizmek için buluştuk.
Engellilerin e, temel yaşadığı sorun bir e, bir ayrımcılıkla karşı karşıya. Yani eşit e, haklara sahip, eşit yurttaş talebi var engellilerin. Bu talebi daha güçlü ifade etmek istiyoruz. Yardıma muhtaç olan, yardım alan, e, destek alan konumundan haklarına erişen engelliler e, olmak istiyor engelliler. Çünkü yardım dediğinizde e, ihtiyacınız bulunduğu zaman değil, e, yardım edenin insafına terk ediliyor. Engellilerin yaşadıkları sorunlar birilerinin insafına, hayırseverlerin insafına bırakılacak kadar basit sorunlar değil.
Adına bugün haklarımızı aramak için burada toplanmış bulunuyoruz. Biz de kendi derneğimiz adına en çok bugün burada olmamızın nedeni çocuklarımızın eğitim sıkıntıları, cihaz sıkıntıları, iş sıkıntıları nedeniyle, işte konuşamadıkları için, dillerini kullanamadıkları için işaret diliyle ilgili kamu kurum ve kuruluşlarında işaret dili tercümanlarının olmaması nedeniyle haklarımızı aramak, sesimizi duyurmak için bugün burada toplanmış bulunuyoruz.
Engelli kadınlarla ilgili o kadar çok boş inançlar var ki. Mesela engelli kadın ev işi yapamaz. Engelli kadın güzel değildir. Engelli kadın çocuk doğuramaz. Engelli kadın çocuk bakamaz gibi böyle ön yargılarla toplum zaten ilk başta e, e, diğer hemcinslerine göre engelli kadını bir şekilde dışlıyor. E, ön yargılarla baktığı için engelli kadın e, diğer cinsiyetçi hani açıdan baktığımızda diğer engelli erkeklere göre evlenemiyor, yuva kuramıyor, çocuk sahibi olamıyor. E bunun dışında diyelim ki çalışan kadının, e, engelli kadının önünde de engeller var. E, sizin bedeninizdeki bir engel tüm sizin e, çalışma kapasitenize, yeteneklerinize indirgeniyor. Mesela işte e, engelli kadın iş yerinde yükselemez. E, onun e, Vizyonu ve, vizyonu ve misyonu yoktur. İşte kimseyi denetleyemez. Oralarda da karar alıcı e, yerlere getirilmiyor.
Engellilerin en temel sorunu evden çıkamama. E, mimari yapıların, cadde ve sokakların, halka açık tüm alanların engellilere uygun hale getirilmesiyle ilgili kanun çıkalı on yıl olmasına rağmen hala insanlar evde hapis hayatı yaşıyorlar. Engellileri belli bir restorana toplayıp yemek yedirmek marifet değil. Tatile götürmek marifet değil. üç yüz altmış gün evde hapis kalan birinin beş gün tatil yapması marifet değildir. Önce sokakları yapsınlar.